Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegâle temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, Vazifeye atılmak için içinde bulunduğun vaziyetin, imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namusak bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş. Bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün şeriattan daha elin ve daha bayım olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı, İşte bu ile şeriat içinde daki tüm vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret Damarlarındaki asil kan da mevcuttur.